Öncelikle e, bir siyasi hareket, bir siyasi partinin misyonu ve vizyonu olmazsa ve veya o misyon ve vizyon başka bir şekilde, başka bir şartla, başka birileri tarafından alınmaya çalışılmış ise bunu geri almak, e, bu misyona sahip çıkmak gerektiğini düşünüyoruz. Demokrat Parti Genel Başkanı, hala başkan bildiğim kadarıyla Sayın Mehmet Ağar'ın dediği doğru bir şey var. Halk üç yüz altmış yedi oylaması sırasında Demokrat Parti'nin üç dört milletvekiliyle o meclis salonuna girmemesini affetmedi dedi. Ben buna katılıyorum. Halktan kopuk, milli egemenlikten kopuk bir anlayışın olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Şu anda Türkiye'de bir toplumsal muhalefet yok diyebiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi seçim öncesinde yapmış olduğu muhalefeti, benzer muhalefet anlayışına aynen devam etmektedir. Hiçbir değişiklik yok. Halen e, yargıya götürmek gibi, bir takım suni süreçler yaratmak gibi adımlar ile Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ekmeğine yağ sürüyorlar. Bana göre doğru bir siyasi muhalefet yapmanın yolu halkın, toplumun önüne somut projeler koymaktan geçer. Bugün Türkiye maalesef, bunu çok hicapla söylüyorum, meşruti monarşiye doğru gitmektedir. Türkiye'de bir kuvvetler birliği, siyaset bilimi açısından bir kuvvetler birliğine doğru gitmekteyiz. Yasama, yürütme zaten AK Parti'nin elinde. Cumhurbaşkanı zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurucusu. Yargı organlarının, üst yargı mensuplarının hepsi önümüzdeki süreçte atanacak. Fakat esas büyük sorun, esas büyük tehlike, esas sorunumuz şu. iki bin dokuz yerel seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediye sayısı olarak hedefini biliyor musunuz? iki bin beş yüz. Şu anda Türkiye'de üç bin iki yüz seksen belediye var. Belde, ilçe, bir şehir ve büyükşehir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bin sekiz yüz küsur belediyesi var. Hedef iki bin beş yüz. Bu iki bin dokuzda gerçekleşir ise Türkiye bir meşruti monarşiye doğru gitmektedir. Çünkü kılcal damarlar gibi muhtarlar ile il belde belediye başkanları ile halkın her tarafına sızmış bir yapı göreceğiz. Siyasetin çok ciddi sorunları var, yapısal sorunları var. Açıkçası Arı Hareketi olarak bunun payını Anavatan Partisi, Doğru Yol Partisi, Ecevit'in olduğu dönemdeki Demokratik Sol Parti, hepsinin ortak kusurlarından kaynaklandığını da söyleyebiliriz. Burada lamıcımı yok, her şeyi açık açık konuşmak lazım. Bir de bu seçimlerde bu AK Parti'ye bu kadar oy veren gençlerin kim olduğunu bir hatırlayalım. Bir küçük çalışma yapmıştık, ondan size birkaç örnek vereceğim. Bu seçimde ilk defa oy kullanan gençler seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz ve seksen dokuz doğumlu gençlerdir. Şimdi seksen dokuz doğumlu bir çocuğu düşünün. Bu seçimde oy verdi iki bin yedide, on sekiz yaşında. seksen